Coniler, Moniler, Antoniler, herkes hoş geldi abicim. Herkes bu videoya hoş geldi. Bugün şu iki tane hergelenin bizi zapt ettiği, zorla alıkoyduğu evden kaçmaya çalışacağız. Geçen bölüm kaçamadık ama bu bölüm harbiden kaçacağımızı düşünüyorum yani. Sıkıntı yok. Ben bu iki salağa geçerim ya. Böyle kolay kolay şeylerle beni uğraştırma şunu. Easy değil, normal. Neyse şu easy'de kalsın da biz devam edelim. Evet, ilk günle başlıyoruz abi. Usulen yapmam gereken her şeyi yapacağım. Böyle çok böyle absürt hareketler yapmadan şu bölümü geçelim Allah'ın izniyle. Evet, başladık oyunumuza. Şu el fenerimizi alalım zaten. Şu el fenerini almasak bir bok olmayacak herhalde. Hızlı hızlı hareket etmem lazım. Bak, I need crowbar. Crowbar ne onu bilmiyoruz da. Taraflara bir bakalım bakalım. Bir dakika oğlum, sakin ol. Sakin ol. Şurada ne var? Bu ne? Ne lan? Ne aldığımızı göremiyorum ki amına. Ses yaptım. Ses yaptım. Amına koy. Ses yaptım. Ses yaptım. Kaç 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 kaç. Kaç geliyor. Kaç geliyor. Kaç geliyor anasını satayım. Oğlum ben ne aldığımı bilmiyorum ki ya. Ayak sesi geliyor bak. Ufaktan ayak sesi geliyor. Neyse. Tamam, biz devam edelim. Aşağıda ibne. İbne aşağıda. Bu da açılıyor. Her kapı açılıyor. Neyse şu kapıyı kapat. Şu kapıyı kapat, devam et. Devam et, devam et. Şuraya nereye gidiyor? Ida. Hayda rinna. Rinna rinna nay ninna nina nay ni nay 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 ni nay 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 ni nay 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 rinna na na nay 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 rinna na na nay nay ni nay ni nay nay ni na nay. Abicim orada duruyor adam ya. Nasıl yapacağız şimdi? Ne aldığımı anlamıyorum ki oğlum. Keşke şu oyunu Türkçe yapsalardı da anlasaydım ya. Hiçbir şey anlamıyorum ya. Neyse çıktık, hadi bakalım. Hadi bakalım o tarafta. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Ananı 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 kaç. Geldi amına. <laughs> Ulan var ya. Kaç yaşında adamım? yirmi altı yaşında adamım. Şu oyundan korkuyorum ya. Niye? Çünkü geriyor beni abi. Bayağı bir geriyor. Böyle bir sıkıştırıyor beni bir oyun. Neyse ufaktan çıkalım. İbne bunun arkasında değil mi? Hala amına koyayım. Sakinleş. Ya şu aldığım olayların ne olduğunu bilmiyorum da. Onu bir çözebildiğim zaman bir güzel bir şeyler yapar. Ne oldu? Ananı ne oldu? Bırak beni, bırak bırak. Lan beni bırak, beni bırak. F'ye basıyorum zaten. Amına kodum, F'ye basıyorum zaten. Oğlum evladım, F'ye basıyorum zaten. Lan F'ye basıyorum zaten. Niye kurtaramadın beni ya? Kapana kısıldım kaldım ya. Lan F'ye basıyorum zaten. Malak gibi kaldık amına. Neyse. Moralimizi bozmayalım. Moral bozmak yok abi. Sakin sakin devam ediyoruz.
Aldığım mevzuların ne olduğunu anlasam şu aletlerin falan. Diyeceğim ki he. Ben şunu almışım, şunu şuraya koyacağım, onu oraya koyacağım. Bu ne? Mesela door lock. Dur kapı. Kapının kilidi, kilidinin kapı. Al bunu. Bunu al. Al bunu. Sesler geliyor ufaktan. Ya iki dakika gelmeyin amına koyayım. İki dakika gelmeyin ya. Bunu şuraya koysam. Bu arada yayına ses geliyor mu? Ses geliyor diyen bir ses geliyor yazsın. Ses geliyor diyen değil de sesin geliyor diyen, ses geliyor diyen, aynen de geliyor diyen de ses geliyor yazsın. Yazsın anlayayım oğlum, ne oluyor ne bitiyor anlamadım yayında. Geldi. Geldi amına koyayım. Bir, bir dakika durmuyorsunuz şurada ya. Şurada bir dakika durmuyorsunuz ya. Gene geldi amına koyayım. Bak. Bak hareketlere bak. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Ne oldu? Neredesin? Neredesin oğlum? Ben kapıyı dışarıdan kap... <laughs> Dış, dışarıdan kapıyı kapattık. <laughs> Allah seni kahretmesin. <laughs> Ben de elli elli gidiyorum abicim. Vallahi elli elli. Sakin. Tamam. Gittim mi? Galiba gittim. Bakayım şöyle bir ufaktan. Ulan ben yukarıya adım atamadım, adamlar geliyor ya. Nasıl bir iş bu ya? Neler dönüyor böyle ya? Şöyle dur bakayım. Ya sen harbiden var ya. Pusu kurmuşlar ya. Pusu kurmuşlar bildiğin ya. Biri aşağıyı tutuyor, biri yukarıya tutuyor ya. Oyunda nasıl ilerlemem gerekiyor onu çözemedim hala. Neyse, hata yapa yapa öğreneceğiz bir şekilde. Hızlı hızlı ilerleyeyim. Şurada kapan var. O kapana basmadan şöyle geçeyim. Tamam. Bu tarafta adam var. Burada adam var. Adamlar her yerde varlar. Şunu açayım. Aha okey. Okey. Neyin keyini aldığımı hatırlamıyorum ki. Neyin keyini aldım ben şimdi? Bir şeyin keyini aldım da burada bir şey yok. Tamam. Burada ne var? Burada da bir şey yok. Burada ne var? Ee, ee, ee. Bir şey düştü. Bir şey düştü. Askı düştü. Gelmese bari. Hemen geliyor ya. Hemen geliyor ya. Neyse sakin olun. Sakin. Sıkıntı yok. Sakin olun. Rahat olun. Hallederiz. Biz bunu hallederiz. Biz bunu hallederiz. Nasıl halledeceksek anasını. Şimdi.
Artık yeter. Aç şunu. Nerede o? Neredesin? Şu, şu, şu. Bir dakika. Bundan yana sıkıntı yok. Çok ses yaptık. Ses yaptık. Bak burada bir şey yok değil mi? Bu ne? Ne işe yarıyor? Kapan. Kapanla bizim bir işimiz yok. Aşağı in. Şu kapıyı kapa. Neye ihtiyacımız olduğunu şu aşağıdan çözelim. Yeter artık. Ben sıkıldım. Hepinizden Hepinizden sıkıldım harbiden ha. Vallahi sıkıldım. Şimdi şuraya bir e, anahtar nereye lazım? Şu benzin lazım. Gasolina lazım. Tamam, şundan lazım. Spark plug. Bir de string ring lazımmış. Galiba geliyor. Yukarıda değil mi? Geliyor. Geliyor değil mi? Dur bakayım. Dur sakin. Dur sakin ol. Sakın korkma. Sakın korkma oğlum. Korkma oğlum. Sakın korkma. Korkuyor mu? Ben korkuyor mu ya? Ben korkuyor mu ya? Sakın korkma. Sakın. Sakın korkayım deme. Sakin ol. Sakinleş. Her şey güzel olacak. Her şey güzel olacak. Her şey güzel. Her şey güzel olacak. Olacak. Vallahi geliyor. Buradaymış zaten. Geliyor dedim, buradaymış zaten ya. Abi kaçıncı güne geçtik? Galiba oyun bitti. Game over. Son güne geçtik. Ne yapacağım abi? Ben böyle oyunlarda geçemiyorum ya. Kafayı yiyeceğim. Şimdi neyin nerede olduğunu aklımızda tutalım. Ona göre hareket edelim bak. Bak şimdi bir dakika sakin ol. Bir dakika sakinleş. Şuradan çıktım. Ya Allah bismillah. Aşağıda bir şeyimiz yok. Burada bir şeyimiz yok. Bizim olayımız yukarıda tamamen. Yukarıda da abicim. Hangi yukarıda anasını? Böyle ufak ufak. Ufak ufak. Ufak ufak. Ufak ufak dedim. Ufak ufak dedim. Ufak ufak dedim. Ufak ufak. Gelme. Gelme lan, gelme oğlum, gelme ya. Ya gelme be kardeşim ya. Geliyor mu la hala? Gelmiyor, tamam. Ufak ufak. Sakin ol. Sakin ol. Kork Korkma. Korkmak yok. Korkmak yok. Geliyor mu lan? Geliyor mu şerefsiz? Geldi. Kapat. Kapat, geldi. Hay Allah'ım ya. Hemen geliyor ya. Ben bunu nasıl yapacağım şimdi? Bak geldi. Neyse beni göremeden o gider şimdi zaten. Aynen.
Tamam. Kalkacağım şimdi. Şimdi kalkıyorum. Yukarıya adım atamıyorum abi ben. Onu nasıl çözeceğim ya? Bak şurada gidiyor. Onun gördüm ayaklarını. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. O ne tarafta? O tarafa gidiyor. E diğer hıyar da o tarafta. İki, iki kişi var lan. Kim geliyor oğlum? Ay ya. Diğeri geliyor ya. Geliyor mu hala? Geliyor mu? Gelmiyor. Gelmiyor, tamam. Şimdi bir dakika. Şurada neyimiz var? Burada bir bokumuz yok. Burada bir bokumuz yok. Şu kapıyı kapa. Aşağıda neyimiz var? Aşağıda neyimiz var bilmiyorum da. Benim yukarıya çıkmam lazım. Bunlar yukarıya çıkarmıyor beni. Ben nasıl yap- yapacağım şimdi? Harbiden nasıl yapacağım? Şuradan bir yere gidebiliyor mu? Yok. Neyse ben yukarıya çıkacağım. Yavaş yürüme gibi bir şey var mı? Dur şöyle gideyim. Şöyle ufak ufak gideyim. Buradan yukarıya çıkayım ben. Buradan yukarıya çıkayım. Ama eleman da burada ya. Aynen burada. Burada olması lazım aynen. Tamam. Şimdi bak şurada bir şeyler var. Sakin olun. Sakin olun. Burada bir şeyler var. Onları alacağım da. Pardon'un sesi geliyor bana. Dolapta bir şey var mı? Dolapta bir şey yok. Bunlar ne? Heh, heh, heh. Bu ne lan? Aldığımız şey ne? Amma ses yaptık ya. Amma ses yaptık ya. Salak salak ses yapıyoruz ya. Aldığımız bant mıdır nedir bunu? Nereden gördüm? Ben kendimi görmüyorum ya. Al işte. Al işte bunların eline düştük. Günler bitti, günler kalmadı, bunların eline düştük. Allah'ım ya sabır ya Rabbi. Ya sabır ya Rabbi. Ya sabır ya Rabbi. Tamam, game over. Tamam. Şimdi bak yukarıya çıkacağız. Yukarıya çıkmadan önce yani bunu ben iyice pratik yapayım. <laughs> Tamam bak şimdi. Kafamda kurdum her şeyi. Yavaş yavaş. Sakin sakin. Güzel güzel. Her şeyi halledeceğim. Gün birle başladık. Allah'ın izniyle başladık. Sıkıntı yok kardeşim. Vallahi sıkıntı yok. Rahat olun. Çok rahat olun. Çok rahat olun. Ben korkmuyorum. Asla da korkmam. Bunu alayım. Şöyle çıkalım. Hızlı hızlı. Öylesine. Böyle hızlı hareket ediyorum. Hızlı, çok hızlı hareket ettim. Baya bu kapı açılmadı. Kötü oldu. Burada kaldık ama. <laughs> Neyse gülmek gülmek yok. Gülmeyelim. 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 Kapı açıldı. Bura açıldı. Elemanlar görmedi beni. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Sakin ol. Sakin ol. Buralarda bir şey yok. Buralarda bir şey yok. Aha. Aha buldum. Birini buldum. Hızlıca ben şuraya gitmem lazım. Şu tarafa gitmem lazım hızlıca. Buraya mı? Yok, diğerine. Sakin. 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 Bunlar burada bir yer. Sakin sakin. Sakin sakin gitmem lazım. Sakin sakin. Şuradan aşağıya indim. Sakin sakin diyorum. Allah, zile bastı biri. Biri zile bastı. Şunu takmam lazım. Nereye takayım? Bunu nereye takayım? Nereye takayım kardeşim? Heh, taktım. Sakin. Şurada bekle. Şu ne lan? Burada ne var? Okey. He, yukarıdan anahtar alacağız. Ondan sonra buraya geleceğim. Bu anahtarla burayı açacağım. Ondan sonra çözeceğim olayı. Sakin olun. Sesim geliyor mu yayına ya? Ya sesim yayına geliyor mu gelmiyor mu onu anlamadım ya. Şimdi bir dakika oğlum. Şimdi bir dakika anasını satayım. Derin derin adamlar var. Şimdi sakin ol. Sakin. Sakin ol. Yukarı kata çıkmam lazım. Yukarı kata çıkmam lazım. Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye.
Bir saniye. Gürültü yapma. Gürültü yapma. Anahtar lazım. Anahtar. Ben görmüştüm anahtar. Şurada bir yerdeydi oğlum. O anahtar nerede lan? Burada yok. Buralarda yok. Buralarda yok. Evet, çok bayağı bir yürüyüş yaptık. Birazdan gelebilir bu her gelebilir. Neyse şuradan hızlıca kaçayım ben. Şuradan hiç gözükmeden. Hiç gözükmeden. Hiç gözükmüyorum. Gözükmedim. Bu, bu nereye geldi lan? Bu bura olmaz. Tövbe ya Rabbi, tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah ya. Kapı açılmıyordu, hiç zorlamaya gerek yok. Zorlamaya gerek yok. Kapı açılmıyordu. Böyle aşağıya ineceğiz de. Böyle bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Sakin, sakin, sakin. Zil mil. Buna bastım kesin ses çıkacak ya. Oğlum. Oğlum bu anahtar mıdır nedir? Nerede lan bu? Açayım mı? Allah. Ha tamam, burayı biliyorum. Burayı biliyorum. Sıkıntı yok. Şurada anahtar varmış. Şurada anahtar var da. Sıkıntı yok. Aha bu ne? I, I need wrench. Wrench ne lan? O ne oğlum? Wrench ne lan? Tamam. Ben oraya nasıl atlayacağım? Burada şey vardı, o nereye gitti? Oraya atlayamıyoruz ki. Kaldık burada ya. Burada kaldık ya. Wrench'i şuradan aşağıdan alacağım herhalde. Bir dakika, sakin ol. Şunu aç. Yok. Şunu aç. Bir şey yok. Nerede ne var? Season. Season, Season geç bunları şimdi. Bu ne? Bu ne? Sevki. Bu ne? Bu ne? Allah Allah ya. Yalnız niye hiç şey gelmiyor? Canavar gelmiyor. Ben onu çok idrak edemedim de. Aha bir dakika. Bir dakika. Aşağıda bir şeyler vardı. Bir dakika. Sakin ol oğlum. Sakin ol. Şimdi bir dakika. Ha. Ha, şu oğlum bu key yeri mi değişiyor lan bu anahtarın? Bir orada bir burada, bir orada bir burada. Şu...
Hiç şeyler yok burada, göremedik ya. Niye göremedik? Ulan pratiği açtım diye mi böyle oldu lan yoksa? Pratiği açınca gözükmüyor mu bu elemanlar? Oho. Herhalde pratiği açtık diye böyle oldu ya. Ulan böyle değilmiş ha. <laughs> Böyle değilmiş ha. Bir dakika o zaman. Şimdi anahtar nerede? Bu burada, o orada, bu orada, şurada, orada, burada, şuradadır. Benim gönlüm burada. Şimdi o zaman bu anahtarla ee, buralar karıştı. Çok da karışmadı da. Şunu koy, şunu koyma, şunu. Ee, ee, oğlum her yer açılıyor lan, ben anlamadım ki. Tamam. Pratik. E tamam, bir anlamı kalmadı o zaman ya. Ben şu anahtarı falan nereye götüreceğim onu bilmiyorum da. Şu anahtarı neyle açıyordum lan? Neye açıyordum ben anahtar için? Ya en aşağıya açıyordum. Yo, buraya mı açıyordum? Safe key. Bu safe key değil mi? Değilmiş. Silifke değilmiş. O zaman şu anahtarı götürelim şöyle. Ya bu pratik mi pratik mi nedir, neymiş la bu böyle? Ondan mı bu şey oldu ya? Dur şu anahtarla şuraya açayım. Allah Allah. Allah Allah ya Rabbim ya. Ya Rabbim ya. Ya Rabbim ya. Ha, bunu gördüm. Dur şimdi. Bunların yerleri değişiyor. Bunu bir yere koyacağız ama nereye koyacağız onu çok şey yapamam. Neyse ben bu oyunu oynayamayacağım galiba. Pes edeceğim en sonunda. Ben pes ediyorum. Ben gerçekten pes ediyorum. Bulmaca gibi oyun. Ben bu bulmaca oyunda yokum abi. Ben pes ediyorum. Yani lanet olsun harbiden, yani ben ne yapacağımı bulamadım. Anahtar veriyor bana, o anahtarla bir yere aç diyor. Nereye açacağımı anlayamıyorum ya. Bulmaca gibi geziyorum etrafta. Detay arayıp duruyorum ya. Bu ne anasını satayım ya. Tamam anladık. Anladık ya, iki tane nine mine amca var. Bizi eve kapattı. Tamam anladık ha. Siz iki, ikiniz iki orospu. Tamam düş sen de. Şimdi dur bakayım ya. Oğlum burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Gözlerim ağrıdı ya. Neyse ya ben oynamayacağım. Başka cinli minli perili oyunlar var ya. Onları oynayacağım ya. Bu ne ya kardeşim, anlamıyorum ki ben hiçbir şey. Habire bir yerler açılıyor. Bir yerlere E bas diyor. Oraya bas diyor. Buraya bas diyor. Saçma sapan. İngilizce de yok zaten. Ben yeter, hadi kapatıyorum bu videoyu. Hadi kapatıyorum.
I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, fact don't ask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused, call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose, pick a new silver excuse.